Bazı ulusal medya organlarında ve sosyal mecralarda Alanya ile ilgili olumsuz ve gerçek olmayan haberlerin yapılmasına Başkan Adem Murat Yücel de tepki gösterdi. Yücel, Alanya'da çekildiği iddia edilen ve Alanya'ya Suriyeli turist akını etiketiyle paylaşılan haberler gerçeği yansıtmamaktadır ve şehrimize ait görüntüler değildir. Alanya huzurlu ve güvenli bir turizm kentidir dedi. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Alanya'ya Suriyeli turist akını etiketiyle yapılan haberlerle ilgili yaptığı açıklamada, görüntülerde yer alan olayın Alanya'da yaşanmadığını ve kesinlikle Alanya ile ilgisi olmadığını kaydeden Başkan Yücel, sosyal medyada gerçekliği araştırılmadan yapılan haberler şehrimizin imajına zarar vermektedir. Alanya ile ilgili son günlerde olumsuz haberler yapılarak kentimizle ilgili karalama kampanyası yapılmaktadır. Bazı insanlar gerçeği bilmeden buna alet olurken bazı kesimlerde bilinçli olarak bu kampanyayı yürütmektedir. Alanya adının böyle yalan haberlerle gündeme gelmesi bizleri, turizmcileri, turizmden ekmek yiyen esnaflarımızı ve Alanya halkımızı üzmüştür. Bu tür yalan ve gerçek dışı haberler hem ülke hem de bölge turizmine zarar vermektedir. Alanya her zaman huzurlu, güvenli ve kaliteli turizmin adresi olmaya devam edecektir şeklinde konuştu.